Fireworks içinde metinler farklı amaçlarla da kullanılabilir. Bu örneğimizde metni herhangi bir görseli maskeleme amacıyla kullanacağız. Şimdi File'dan Open diyerek varlıklar içerisindeki maske P N G dosyasını açalım. Kitap görselinin üzerine büyük harflerle kitap metnini oluşturalım. Tamamı büyük harf olarak oluşturduk. Farklı bir renkle görülebilirliğini şu anda etkin hale getirelim. Koyu renk yapalım. Daha kalın bir font seçelim. Puntosunu büyütelim. Büyütme işlemini Free Transform Tool yardımıyla da oluşturabiliriz. Sayfamıza daha iyi oturması için ortalayalım. Ve görseli seçip Edit'ten Cut diyerek keselim ve kitap metnini seçip yine Edit'ten Paste Inside, yani içine yapıştır komutunu verelim. Gördüğünüz gibi oluşturmuş olduğumuz metin arka plandaki görseli maskeledi ve metnin haricindeki diğer bölümler maskelenmiş oldu.